Merhabalar gönül dostlarım, yayınıma, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, hayırlı geceleriniz, huzurlu geceleriniz olsun. Nasılsınız? Umarım sağlıklı, huzurlu, mutlusunuzdur. Özel danışmanlıklar, bireysel danışmanlıklara gösterdiğiniz ilgi için teşekkür ederim. Tüm yoğunluğuma rağmen günde 3 kez sizlerle canlı yayında buluşmaya devam ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz. Gerek genel danışmanlık alan gönül dostlarım, gerek bireysel danışmanlık alan gönül dostlarım. Niyetleriniz niyetimdir, dilekleriniz dileğimdir. Kahve bahane, sohbet şahane. Kahve değil, duru görü enerjim, duru görü yorumlarım konuşmaktadır. Bilginiz olsun. Can dostlarım, niyetiniz her daim niyetimdir, dilekleriniz her daim dileğimdir. Fakat bireysel danışmanlıklarda kişiye özel bakımlar, kişiye özel sorulara cevap verildiği için uyumlanmaların, memnun kalmaların daha fazla olduğunu gözlemlemekteyiz. Eğer ki çözemediğiniz, çare bulamadığınız ve benim bu genel bakımlarımda net cevap bulamadığınız konular varsa kendinize özel bireysel danışmanlıkları denemesiniz. Ben bugün sizlerle son videomu, üçüncü videomu çekmek için buradayım. Zamansız zamana niyetlendiğim tüm bakımlarımı denk geldiğiniz zaman gönül rahatlığıyla kanalda olduğunu, yayında olduğunu izleyebileceğinizi hatırlatmak isterim. 0534 062 5300 numaralı telefondan, WhatsApp'tan yazarak özel danışmanlıklardan, özellikle bayram kampanyasından faydalanabilirsiniz. Asistanım Buse Hanım'a bayram kampanyasının detaylarını sorarsanız size destek olacaktır. Özel danışmanlıklar ücretlidir. Ücretsiz olması için lütfen ısrar etmeyin. Bu bakımlar, genel bakımlar ücretsizdir. Bilginiz olsun. Seviliyorsunuz. İyi ki varsınız. İyi ki benimlesiniz. Hayırlı geceleriniz, huzurlu geceleriniz olsun derken ben niyetlerinizi, dileklerinizi tutana kadar kağıt kahve bakımı yapmak istiyorum. Bununla birlikte Yarın sabah, bayram sabahı gene sabah 10'da beraberiz. Saatlerimizi değiştirmemeye gayret gösteriyorum. Çünkü benim abonelerim, benim gönül dostlarım, sıkı takipçilerim genelde canlı yayına katılım sağlıyorlar. Şu an olduğu gibi. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz. Niyetler, dilekler canlı yayında tutulsun ve bu kağıt telve bakımına özel yorumlarınızı gönderebilirsiniz. Ayrıca pozitif enerjilerinizi de bekliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Niyetleriniz, dilekleriniz, hacetleriniz sizin için hayırlısıysa olsun diyorum. Evet, hazırsak güzel bir bakıma başlamadan önce ben harf seçmek istiyorum. İlk harfim Edirne'nin E'si. İkinci harfim Paris'in P'si. Üçüncü harfim Giresun'un G'si. Dördüncü harfim Fransa'nın F'si. Beşinci harfim Adana'nın A'sı. Son harfimse Hatay'ın H'si. Niyetler, dilekler tutulduysa güzel bir bakım olsun diyerek başlamak istiyorum can dostum. İlk telvelerime baktığımda aklının, zihninin karışık değil, adeta karma karışık olduğunu söyleyebilirim. Sanki hayatındaki pek çok şey alt üst olmuş. Hani deriz ya her şey üst üste gelmiş. Aynen öyle. Her şey üst üste gelmiş. Hem aşk yaşamında hem iş yaşamında her şey üst üste geldiğini görüyorum. Kocaman iki rakamım var. Kocaman iki rakamın. Ayın ikisi, 12'si, 22'si ya da 2 gün 2 hafta içinde alacağın haberlerden bahsediyor. Bu haberler seni yönlendirecek. Bu haberler sana sorunlarını çözmek için bir ipucu verecek.
Hani böyle bir karışık yumak olur ya, bir yün yumağı karışık. Her şey çözülecek kendiliğinden. O karışık yumağın bir ucunu bulup da gerisi kendiliğinden söküldüğü gibi bu da aynı şekilde karma karışık olan işlerin bir ucunu yakaladığın zaman peş peşe ardı ardası kesilmeden çözülecek can dostum. Baktığımda telveme, telve kağıdıma 3 kişiden bahsediyor. Sanki bu ilişki üçlü ilişkiye. Sanki biri birine aşık, seviyor. Biri diğerine aşık, aynı kişiyi seviyor. Adeta aşıklar, adeta ayrılıklar, adeta birbirini kandırmalar, aldatmalar gözükmüş. Sen aklındaki kişiyi düşünüyorsan sanki o başkasını. Ya da aklındaki kişi düşünüyorsa seni, sen başkasını. Burada sevdiğinin yanında başka biri olabilir diyor benim kağıt kahve falım. Fakat şunu bil ki karşılıklı olmayan, herkes birbirine aşık olduğu, sevdiği bu üçlü ilişkide aklındaki kişi kalbindeki kişinin yanındaki kişiyle de çok anlaşamadığını, adeta aralarında zaman zaman tartışmalar ve yanındakiyle mutlu olmadığını söyleyebilirim. İkisi kendi aralarında pişmanlıkları var. Pişmanlıkları birbirine olan ilişkileri, sevgileri bilgin olsun. Senin açından baktığımda senin yanında kim olursa olsun, sen nerede olursan ol, daima yüreğinin sevdiğin kişiyle olduğunu, duygularından onu sarıp sarmaladığını görmekteyim. Ve ayrı da olsan duygularına, düşüncelerine mani, engel olamadığını söyleyebilirim. Sanki her şey sana onu anımsatıyor. Gittiğin her yerde, yediğin yemekte, bulunduğun ortamda, uykunda, düşünde, bir şarkı çaldığında, birine baktığında, her şeyde onu gördüğünü, ona bağlı olduğunu görüyorum. Onu düşünmekten, onu sevmekten kendini alamayan gönül dostlarım var.
Yeni bir rüzgar. Gelen bu rüzgar bazı yolunda gitmeyen, özellikle aşk problemlerinde sana aşk yaşamının yoluna girmesini sağlayacak. Özellikle rüzgara doğru yol almanı söyleyebilirim. Farz ettin ki, fark ettin ki böyle bir yol var. Bu yol sana aşkını, sevgini getirecek. Hemen o yöne doğru yol almalısın. Zaten yakın geleceğe baktığımda yıldızın bir yerden başka bir yere kayacağını görüyorum. Bu değişim de sana büyük değişim getirecek. Yani yıldızın kayması senin olumlu yönde değişimlerini görüyorum. Özellikle karma karışık zihnin dediğim, karma karışık duyguların dediğim, sakin sular gibi durulacak. Adeta çok sakin olduğunu, düşüncelerinde de sakinliğin devam ettiğini, daha sakin bir düşünme dönemine girdiğini müjdeliyor. Benim sevdiğim kişi o. Ben başkasını istemiyorum. Gerçek aşk o olmalı. Ben gerçek aşkımla hayata devam etmek istiyorum. O benim ruh ikizim. Ondan başkasını sevemem diyorsan bu kişiyle bu yıl birleşeceğini müjdeleyebilirim. Aldım kabul ettim demen yeterli. Eski aşkını, eski ilişkini istiyorsan. Hayatın hareketli bir döneme giriyor. Hem iş ortamının hem aile ortamının inanılmaz yoğunluğunu görmekteyim. Özellikle iletişim trafiğinin de oldukça arttığı bir dönemdesin. Çalışmalısın, azimli de olmalısın. Özellikle iş açısından son dönemlerde 3 ileri 5 geri, 2 ileri 4 geri inişli çıkışlar yaşadığın olaylar son bulacak. Kazanç kapıların açık, kazançlı olan sen olacaksın. Ben kazanç değil kariyer dedim diyorsan da kariyer yaşamında yeni fırsatların olacağını ve bu fırsatları görerek iyi değerlendirmen gerektiğini söylemek isterim.
Çarpı işaretin çıkmış. Bu telvelerdeki çarpı işareti uzun süredir konuşmadığın biri ya da engelli olduğun ya da engellediğin biri senden haber almak istiyor. Burada çarpı işareti engeli gösteriyor. Konuşmadığın, küs olduğun ya da ayrı durduğun biri senden haber almak istiyor. Eli kulağında seni arayacak ama eğer ki sen daha acele ediyorsan beklemezsen ara. Fakat aranızdaki buzlar eriyecek. Eğer dargın olduğun, küs olduğun, uzun süredir konuşmak istemediğin ya da konuşamadığın kişiden haber bekliyorsan, barışmak, konuşmak istiyorsan onun da senden haber almak istediğini bil ve aldım kabul ettim dediğin detaylar seni bulsun. Anahtar çıkmış. Bir dileğin var. Ve bu dileğin henüz zamanı gelmemiş ama olduğu zaman da en hayırlı şekilde olacağını sana müjdeleyebilirim. Beş vakit, beşli vakitlere dikkat edelim. Ayın 5'i, 15'i, 25'i, 5 gün 5 hafta sonra demek doğru olur. Haneye gelecek misafir. Haneye birilerinin geldiğini ve bu kişinin sana, ailene hediyeleri olduğunu söyleyebilirim. Ve bu kişinin gelmesiyle huzurun arttığı gibi maddiyatın da arttığını, hayırlı bir artış olduğunu söyleyebilirim. Adında soyadında C veya Ç, O veya Ö, I veya İ, noktalı noktasız harflere dikkat edersek olan bir kişiden uzun bir yolculuk haberi alabilirsin. Ya o kişi sana geliyor ya da sen o kişiye gidiyorsun. Ya da birlikte bir uzun yol size gözüküyor. Eğer niyetin böyle biriyle, harfleri uyan biriyle bir yolculuk, uzun bir yolculuksa aldım kabul ettim demen yeterli.
Zaman her şeyin ilacı diyor. Bekliyorsan beklediğine değecek. Ama gökyüzüne doğru süzülen bir balon var. Sevdiğin kişilerle, sevdiklerinle, senin için önemli olan kişilerle aranı açmak isteyenler var. Ama başaramayacaklar. Öncelikle bunu bil. Ama çabaları seni ayırmak. Sadece aklındaki kişi, kalbindeki kişi olarak olaya bakma. Senin ayrılacağın evladın da olabilir, bir arkadaşın, bir dostun da. Ama bil ki sana sevdiğinden aranı açmaya çalışan insanların varlığından, başaramayacaklarını da bilmenden ama gene de dikkatli olmandan bahsediyor. Fırsatların var. Fırsatlarını çok önemli bir noktaya getirebilirsin. Hatta ayaklarını yerden kesecek mutluluklar, fırsatlar olacağını söyleyebilirim can dostum. Bir iş üzerinde para almak istediğin bir konuda bir koşuşturman var. Bir tahmin ettiğin para olayı var, beklentim var ama tahmin etmediğin kadar çok para alacaksın. Yani senin hesabında 5 liraysa 10 lira, 15 lira, 2 katı, 3 katı bir para girişi var hanene. Değer verdiğin kişilere sürpriz yaptığını, bu paralarla geleceğinle ilgili güzel birikimler, atılımlar, güzel bir takım emlak işlerine bulaştığını ve özellikle birikimlerini hayırlı doğru yönde harcadığını, topladığını söyleyebilirim. Ama bu süreç zor. Uğraş vermen gerekiyor. Zorlu işlerin var, üstesinden gelmen gerekiyor. Bu para döngüsü çok önemli ama bu yorgunluk, bu başarı, bu çalışmada oldukça önemli çıkmış. İçinde bulunduğun sorunlar, Ama bu sorunların artık yerini sorunlardan kurtulup kendini güçlü hissedeceğin ve gurur, duygu arasında kalacağın dengesizliği görmekteyim. Gurur mu, duygu mu? İkilemde kalacaksın. Dengen bir süre bu ikilemde, gurur ve duygu ikileminde sallanacağını görmekteyim. Ama eğer ki duygum diyorsan duygunu, ama duygum değil de beklentim benim farklı, gurur diyorsan gururunu ön plana çıkarmanı gerektiren bir değişken ruh hali olduğunu söylüyor benim bakımım. Kararlı adımlarım var. Şu andaki kafa karışıklığın İnşallah toparlanacak. Çünkü kararlı adımlarını uygulamaya geçirmeden hareket edersen yanlış kararlar da alabilirsin. Aslında kararların kesin. Ama aklına gelen farklı fikirler seni yanlış yönlendiriyor, yönlendirebilir. Ya da birilerinin aklını karıştırmasıyla yanlış yönlenebilirsin. İlk bakışta bu fikirler sana mantıklı gelebilir ama ben mantıklı görmüyorum ve belirsizliği kısa sürede çöz diyorum. Eğer düşüncelerinde netlik kazanırsan, kararın kesin, vazgeçmezsen, düşüncelerinden beraber hareket edersen güvenli bir zamana, güvenli bir yola geçiş yapıyorsun. Özellikle çevreni dinle, çevrendekilerin de sana seni anlamasına, dinlemesine izin ver. Çevrenden senin iyiliğini isteyen, öğütler veren insanlar var. Anlaşılmadığını düşünüyorsan, çevren beni anlamıyor diyorsan, kendini ifade etmekten bıkma, usanma, kendini ifade etmekten korkma. Özellikle büyük büyük düşünmelisin. Büyük açılarda yer almalısın can dostum. Hani büyük denizde boğulacaksan büyük denizde boğulmalısın. Ama ben boğulmayacağını, dileklerinin gerçek olacağını görüyorum. Dileklerinin gerçek olacağı bir dönem başlıyor.
Hiç karamsar düşünme. Karamsar düşünürsen yaşam enerjinin de düşebileceğini benim telvelerim söylüyor. İsminde Konya'nın K'si olan bir kişiden tez vakitte alacağın bir haberi de müjdeliyor. Adında, soyadında, aklındaki kişinin adında, soyadında Konya'nın K'si varsa bil ki tez vakitte güzel bir haberle geliyor. Ve gelen haberle boş yere canını sıktığını fark edeceksin. Ama derin bir nefes almanı da bir oh çekmeni de görüyorum. Evet can dostlarım, sürenin sonuna geldik. Güzel bir bakım oldu. Yeniden tekrardan görüşeceğimiz süreç bayram sabahı. Şimdiden bayramınız mübarek olsun. Bayram evinize, ailenize, gönlünüze umut, mutluluk getirsin. Kalbiniz nasılsa bayramınız öyle geçsin. İyi düşünüyorsanız iyi, güzel düşünüyorsanız güzel. Ama kötü düşünüyorsanız kötü geçeceğini bilerek hemen duygularınızı pozitif yöne aktaralım. Hayırlı gecelerin olsun, huzurlu gecelerin olsun. Alma verme dengesini korumayı unutmuyoruz. Video bittikten sonra iyi geceler deyip kapatmıyoruz. Ne yapıyoruz? Emeğin karşılığını veriyoruz. Alma verme dengesini koruyoruz ki sizler de boşuna dinlemiş olmayın. Niyetlerimiz sizi bulsun, niyetlerimiz tutsun. Hayırlı gecelerin, huzurlu gecelerin olsun. Yarın sabah 10'da buluşana kadar, canlı yayına kadar hoşça kalın, dostça kalın.